Sevgili seyirciler, İHH İnsani Yardım Vakfı Afganistan'da yetimlerle buluştu. Yüzlerce yetime yardım götüren vakfın Yetim Dayanışma Günleri kapsamında gerçekleşen buluşmada duygu yüklü anlar yaşandı. İHH İnsani Yardım Vakfı Afganistan'da yetimlerle buluştu. İlk durak Talokan Yetimhanesi'ydi. Burada yetimlere çeşitli malzemeler dağıtıldı, kurban kesildi. İlk kez gördükleri balonlar çocukları sevinçten havaya uçurdu. Yetimhanede her şey güllük gülistanlık değildi tabii. Miniklere sabah kahvaltısının hazırlandığı mutfak mide bulandırıcıydı. İkinci durak Bedakşan'dı. Yılın 6 ayı kar nedeniyle ulaşım sağlanamayan bu şirin ilçenin insanları da sımsıcaktı. Afganistan sokaklarında dolaşırken yolumuz bir yetimhaneye düştü. Burası Bebekşan Yetimhanesi. İçeri girelim, bakalım nelerle karşılaşacağız, görelim. 170 çocuğun kaldığı yetimhanedeki buluşmada duygulu anlar yaşandı. Yetimler için hazırlanan kırtasiye malzemeleri ve giyecekler tek tek çocuklara dağıtıldı.
اسم من عتیق الله، نام عتیق الله.
Biz burada çok zor şartlarda yaşıyoruz. Yetimhanede kalan bütün arkadaşlarım günlerdir sizin geleceğiniz günü bekliyordu. Benim bir ayakkabıya ihtiyacım vardı. Geçen hafta yağmurda ayakkabım yırtılmıştı. Şimdi yenisini giyeceğim. Çok mutluyum.
یک طفلی بی پدر مادر هستیم به.
Babamı bir yıl önce kaybettim. Bu yetimhanede yaşamak çok zor. Ama siz Türkler bizi mutlu ettiniz. Bizden yardımlarınızı esirgemediniz. Hepinize çok teşekkürler.
Sırada sağlık taraması vardı. Doktorlar yetimlerle tek tek ilgilendi, sorunlarını dinledi. Sadece sağlık taramasıyla kalınmadı. Ameliyat olması gereken iki yetim için anında düğmeye basıldı. Tüm masrafları üstlenildi. İHH Yetim Masası sorumlusu Murat Yılmaz çalışmalarını ara vermeden sürdüreceklerini söyledi.
Ben bu çalışmanın bizi birbirimize kaynaştırdığını, yaklaştırdığını düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yıl Yetim Dayanışma Günleri çok daha geniş bir coğrafyada, çok daha fazla yetim çocuğumuzla beraber inşallah icra edilecek.
Sırada piknik organizasyonu vardı. Dünyaca ünlü Özbek pilavları kazanlarda kaynadı. Yetim buluşmaları Afganistan'da olduğu gibi dünyada 36 ülkede devam etti.